Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Carfix oynuyoruz. Her zaman günden sesim biraz daha yüksek. Ee, yüksek aynen. Ee, ekonomi oyunu. Ben de oyun, oyunun içinde anlatacağım. Oyunu bayağı da bir oynuyorum ama böyle yıllardır değil yani, bir üç hafta önce olmuştu. Bayağı güzel oyun. Benim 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 bayağı sevdiğim oyun. Bu yüzden bu videoya like atıp beğeni atıp bildiğimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ha, bu arada em, neydi? Em, ya, sözüm yarım kalmıştı. E, bir sürü görev şey açtım ben. Alalım. Alalım. Tamam. Tamam. Şimdi ben birinci, birinciyi tanıtacağım. Bir, bir sürü yer açtım. Çok bilmiyorum orayı. E, bu, burası ne artık? Ben orayı da bilmiyorum. Geçiyoruz öbür tarafımıza. Oyun mis gibi çok güzel, efsane. Bu videodan sonra bugün bir iki tane video atmayı düşünüyorum. Sonuçta şeyimiz bol ya, ben hamburgerciye bir sırt basmak istiyorum. Evet. Hamburgerci gördüğünüz gibi arkadaşlar. Of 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 oldu. Görev de yapalım. Beşli. Ha, bu bayağı güzel. Evet, tam ikinci söz. Bunun için para lazım. Ha, ikinciden. Bu full. Seni yüze getirelim. Bunda daha fullenecek tek bu kaldı zaten. Güzel. Yüze getireceğim. Arkadaşlar ben reklamı izleyip geliyorum. Evet, reklamımızı izledik. Bayağı, bayağı güzel bir oyun. Şimdi ikinciyi ben karıştırıyorum hep ya. Bunu da artık şey yaparsak yüz. Kaydı şuraya alalım.
Ya ama yemek daha lazım. Bayağı benim sancım arkadaşlar. Evet. Bu bunun şeyin halini çok merak ediyorum. altmış elması büyük ne kadar? Oho. Sen kayık yazdın öyle gel dayım. Neyse şunu yapalım. Pes etmek yok. Var. Yok yok, biz bunu böyle yapamayız. Diyelim ya. Ama şu nasıl büyüdü? Bir yükseltim alacağız. Bir, aha bir. Arkadaşlar ben bekleyeceğim biraz. Bu arada arkadaşlar bayağı güzel oyunlar tanıtacağım. Bir sürü bildiğim oyun var. Bazı çoğu paralı ama. Ha bu arada Brawl Stars'taki kulübüme gelebilirsiniz. Tospik Spor gelebilirsiniz kulübüme. Kulübümüze. Siz de gelin kanala abone abone ab, kanala abone olup bildirimleri açıp bütün bütün videolarıma like atan kişilere kıdemli veriyoruz. Başkan yardımcısı yok. Abone olanlara abone olanlar kıdemli olamıyor. Bütün az videom var zaten. İleride bütün videolara like atmak zor olacak. Ama şimdi az videom olduğu için çok sıkıntı değil. Arkadaşlar ilk videom bayağı kısa. Ee, neden olduğunu ben de bilmiyorum. Nedense kısa çekmişim.
Bayağı kısa. Bakayım. üç milyon beş binin üstüne geçince kabul edeceğim. Hmm. Böyle yapınca arkadaşlar yapayım bunu da. Yine de yaparız arkadaşlar. İki yükseltim yapacağız şimdi bunu. Bir, iki, bir. Hmm. Bu arada bu oyunu bayağı da oynuyorum. Bayağı bayağı bayağı. Bayağının bayağısından da oynuyorum. Bayağı biriktirmek de önemli bu oyunda. Ve ben videoyu bayağı bir uzun yapacağım. Hiç kimsenin adı kadar. Bir kesik de yapacağım şimdi. Onun kaydın nerede olduğunu unuttum. Kayıt. Evet, geri geldim. Şarjımı taktım. Hadi arkadaşlar. Devam ediyoruz.